Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bir duyuru yayınlayarak Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın sunduğu ücretsiz kursların her geçen gün daha fazla gence yeni ufuklar açtığını belirtti. Duyuruda Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak alanında uzman kadromuzla gençlerimizin psikolojik, fiziksel ve sosyal gelişimine katkı sağlayan birçok kurs ve aktiviteyi hayata geçiriyoruz. Faaliyetlerimiz yıl boyunca gençlik merkezlerimizde ve spor tesislerimizde aralıksız devam etmektedir. Çocuklarımızı sadece masa başında ders çalışmaya yönlendirmeyelim. Onların sosyal gelişimlerine, fiziksel enerjilerini doğru şekilde kullanmalarına ve kendilerini keşfetmelerine imkan tanıyacak bu kurslara katılmalarını destekleyelim. Bu kurslardan yetişen birçok gencimiz bugün lisanslı sporcu, hatta profesyonel sporcu olarak ülkemizi başarıyla temsil etmekte. Aynı zamanda mesleki ve kişisel gelişimlerini de bu süreçte tamamlamaktadır. Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak tüm gençlerimizi tesislerimize ve gençlik merkezlerimize davet ediyoruz ifadeleri kullanıldı.